Şarkıcı Cemre Kemer, geçtiğimiz akşam Kuruçeşme'de bir mekan çıkışında görüntülendi. Kemer, eski arkadaşı Gülçin Ergül'ün trafik kazası geçirmesi ve sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı'yı kaybetmesi hakkında konuştu. Gülçin'i ziyaret etmediğini söyleyen Kemer, bu konu hakkında açıklama yapmayı bile ayıp buluyorum. Sizin yakınınız böyle bir kaza yaşasa sosyal medyadan taziyede bulunur musunuz? Bence bu çok ayıp. İşi şova çevirmek gibi, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Konu hakkında konuşan Kemer, bu konu hakkında açıklama yapmayı bile ayıp buluyorum. Sizin yakınınız böyle bir kaza yaşasa sosyal medyadan taziyede bulunur musunuz? Bence bu çok ayıp. İşi şova çevirmek gibi. Gülçin ile özelden iletişime geçmeyip takip edenlerin merakı gitsin diye Instagram'dan mı paylaşsaydım? Kimse bunu polemik malzemesi haline getirip şova dönüştürmesin, diyerek isyan etti. Henüz Gülçin'i ziyarete gitmedim, diyen Kemer, Gülçin'in çok fazla İstanbul'da kalmak istemediğini biliyorum, çok zor bir süreç. Tabii onun açıklamadığı şeyi benim söylemem doğru olmaz, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.